Ben varım. Arkadaşlar herkese merhabalar. Arkadaşlar ben sizlerle Türk Telekom'un yeni modemini inceleyeceğiz sizlerle. Arkadaşlar modemimize bir giriş yapalım. Hızlı bir giriş oldu tabii ki de. Her zaman hızlıyımdır. Yeah. Arkadaşlar modemimize baktığımızda şurada. Nerede lan? Şurada. Şurada işte. Türk Telekom yazısı bulunuyor. Onun altında gördüğünüz gibi Power, yan ışıklar diyorum. Power, sonra ADSL, internet ve Wi-Fi. Bu internet ve Wi-Fi yanmıyorsa eğer modemin internete bağlı değildir anlamına geliyor. Şurada WAN var. Şurada WPS. WAN'a WPS'nin ne işe yaradığını bilmiyorum. Şurada 1, 2, 3, 4 yazılar var. O 1, 2, 3, 4 yazıları da kablolu internet olarak kaç tane bilgisayar bağlıysa internet modeminize onu gösteriyor. Şurada da en sonunda USB ışığı var. Arkadaşlar şu ışıkların hepsi yandı mı modeminiz internete bağlı demektir. Arka tarafa geçtiğimizde de arkadaşlar önce şuraya bakalım. Tıklı bir alan var. Onun üstünde Wi-Fi, şu mavi olan Wi-Fi, gri olan da WPS. WPS'nin ne işe yaradığını bilmiyorum gerçekten de. Şurada arkadaşlar güç kablosu var. Güç kablosunun yanında power şey var şu. Açma kapatma yani. Diyelim ki bir yere gittiniz. Buna basıyorsunuz, kapatıyorsunuz ya da şunu çekiyorsunuz. İşte burada da telefon yeri var. Ev telefonu bağladığınızda buna ev telefonunun kablosunu sokuyorsunuz oluyor. Burada 1, 2, 3, 4 tane şey var. Yer var. Bunları da kablolu internet olarak bilgisayarlarımı neye bağlıyorsunuz? Bağlıyorsunuz işte. Yerine bilgisayarda görüyorsunuz. Burada da USB var. USB girişini telefona işte bildiğiniz gibi takıyorsunuz işte. Burada da internet kablosu var. Arkadaşlar önemli bir nokta burası. Modem püf noktası. Eğer bu kabloyu internet kablosunu buraya, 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 buraya ya da buraya taktığınızda internet gelmiyor. Öyle arkadaşlar işte. Öyle işte. Burada havalandırma yerleri var. Modemimizin incelemesi burada bitmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Lütfen. Lütfen diyorum. Lütfen. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kalimera. Benim. Ben. Yeah.